Arkadaşlar, bugün futbol oyunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu topa buradan vuralım. Ve gol. Ben size bu yeni bir seri olacak. Ben size göstermedim ama arkadaşlar bu oyunu oynamıştım ben birazcık. Gördüğünüz gibi arkamda benim şeylerim var. Ee, plaja kadar yapmıştım arkadaşlar. Şu ama uzaya geçemedim çünkü uzay bayağı bir pahalıydı. Şimdi uzaya geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Yapabilirsek tabii. Kısa bir video yapmaya çalışıyorum. Şimdi şuradan bir gol atmaya çalışalım. Atabiliyor muyuz? Sıyrık oluyor. Birazcık gücümüzü arttıralım. Bir tane arttırabildik. Hemen çıkıp şuradan atma ışınlandım değil mi? Şimdi bir daha oraya uçalım. Plaj. Çok eğlenceli burada uçmak ya. Buraya atacaktım. Oraya attı neyse. Şimdi buradan bir vurabiliyor muyuz? Ve gol! İşte bu. Çok az vurdum. Ve atıyoruz. Ve gol mü değil? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası kaç istiyormuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi istiyor. Şimdi buradan birazcık kasılalım. Hadi bakalım. Gol! yüz, buradan doksan dokuz iki falan atınca gol oluyor. Ama ondan aşağı atınca bak şimdi yüz doksan sekiz attım. Yine olur ama yok, direkt oldu. yüz doksan iki bunda oluyor arkadaşlar. Aa, yine olmadı. Yüzde yüz. Hatta. Aa, yok. Birazcık da isabet, ip, isabetimizi arttıralım dedim. Arttırdım. Bir bir daha uçalım ama param az kaldı. Çok az kaldı. Şuradan atmayı deneyeceğim. İsabetim de arttım. Yüzde yüz vurdum ve gol. Bir daha vuruyorum ve gol mü? Gol. Ben böyle yaparım ki. Buradan tek gol attığım zaman bu kadar para veriyor. Ben yaparım. Şimdi ben şurayı açıp videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Arkayı açıp gördüğünüz gibi arkadaki şeyi açıp videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Şuradan vuralım hadi. Birazcık da kutu açarız. beş bin olduk.
Şimdi geldik buraya, bir daha atıyoruz. Bu gol olmayabilir çünkü az vurdum birazcık. Değil. doksanlarda doksan beş gol olur. Olur diye düşünüyorum. Oldu. doksanlarda vurunca gol oluyor. yüzde yüz çok iyi gol oluyor. Çok iyi, evet. Çok az kaldı ya. Çok para veriyor buradan vurunca. Şimdi bir daha vuralım. Hemen vurduk. doksan dokuz oldu bile. Hadi bakalım. Gol. Hadi bakalım, vurdu. O çok yüksekten vurdu ve gol olmadı. Vurdu ve gol. Hadi bakalım. Şurada hala vuruyoruz, olmuyor. iki bin yapıp orayı açıp orada birazcık gezeceğim. Neler olduğunu size tanıtıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hemen birazcık kasalım. Hadi. Vurdu ve gol. Hadi vurdu ve gol. Yine vuruyor. Top oldum ve gol. Sadece gol olmayı seviyorum. Tahtayla ayağım hiç acımıyor mu vuruyunca ya? Bu nasıl bir oyun? Tahtayla vurdum. Bir de ağaçla vurma olsaydı. <laughs> Çok komik olurdu değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Gol. Vurdu. Gol. Yeterli paramız oldu değil. Olmamış. Olmamış. Bunu yirmi yapmalıymışız. Çok zor ya. Şuradan bir vuralım. Vurabiliyor muyum? Vurabiliyorum. Şuradan vuralım. Evet, hayır. Yüzde yüz ile vurabiliyor muyum? Vurdu ve gol. Şunu açalım, kurtaralım. Hemen şuradan vuralım ve gol değil. Hadi bakalım. Ve gol. Hadi. Gol. Vuruyoruz tahtayla ve gol.
Daha uzaktan vurmaya çalışacağım bu golden sonra. Gole. Tam daha uzaktan vuracağım. Şuradan, şuradan vuracağım. Çok uzak. Vurdu ve gol. Bayağı bir para verdi. Şimdi ben şuradan vurmaya çalışacağım. Geçeceğimiz yerden vurmaya çalışacağım. Ve vurdum. Olmadı. Şu golden vurmaya çalışayım. Golün tam şeyinden değil. Şuradaki şeye girerek vurmaya çalışacağım. Vurdum ve gol. üç milyon oldu. Hemen vurdum. Hadi be. Aa, direkten döndü. Vurdum ve hadi bakalım. Gol. Vurdum. Vurayım şuradan bir. Aa. Çok az vurdum. Şuradan vurmaya çalışacağım. Yüzde yüzle vurdum. Çok hızlı bir şekilde gol. on bin yapacağım, bırakacağım arkadaşlar. Çünkü çok zor sürecek. on bin bile olmaz. Hmm, hadi bakalım. Hayır, olmadı. Vurdu. Ve gol. Değil mi? Hadi vurdu ve gol. Vurdum. Gol. Arkadaşlar ışınlanayım ben. Birazcık oyunu size anlatacağım. Bu tanıtım. Sonra diğer videomuzda oynayacağım arkadaşlar. Birazcık kastım. Diğer video kolay olsun diye. Burada Floppa topu geldi. Floppa'yı açmak için de dünyalar geldi. Burada şeyler var, kutular var. Bu oyunu bilen vardır. Burada böyle karakterler, futbolcular açılabiliyor. Toplu ve eğlence, öyle. Böyle şeyler var arkadaşlar. İlk olarak Roblox olanlar Roblox'lu şeyler de var, alabilirler arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi süper şanslar top açarken şey olabiliyor. Ama oyunda pet yerine insan futbolcu koymuşlar arkadaşlar. Değişik bir günlük kartlarımız da var. Ben günlük kartım dolmuş. Şunu seçeyim, ne çıkıyor? İnek çıktı. Ee, arkadaşlar burada çadırlarımız var. Böyle dekor olarak koymuşlar. Burada yanında böyle e, yeni eklenen güncellemede koyulan şey, buradan isteyen Topunu güçlendirebilir. Öyle bir şey koymuşlar. Burada dekor. Çoğu oyunun dekor ve şuradan top vurabiliyorsunuz. Dekor ve top vurma oyunu arkadaşlar. Çok dekor var. Ama bence güzel. Yeni güncellemeler veriyor. Ama oyunun para şeyleri çok paralı. Para ve istiyor. O yüzden insanlar zorlanıyor. O yüzden birazcık kötü olmuş. Daha ucuz yapabilirdi arkadaşlar. Diğer videoda buraya geçeceğim arkadaşlar. Bir bakayım geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Yeterli para yok. Böyle şunu yapması güzel olmuş. Buradan geçemiyoruz. Bazı oyuncular buradan geçip hep ölmek ölebilirdi yani. Düşebilirdi. İsteksiz bir şekilde yanlışlıkla falan olabilirdi. Bilmiyorum. Olmayabilirdi. Ama böyle bir şey yaparken belki orada bir şey ben yanında kaldım diye bir oyun oynarken düşünce yeniden yapmak zorunda kalabilirdi arkadaşlar. O yüzden iyi olmuş bence. Böyle bunu da o bir şey yapmazlar ama bence yaptığı ben, ben seviyorum. Yapmış. Ve videomuz bu kadar. Tanıtımlı çünkü. Diğer video uzun olacak arkadaşlar. Ve